Saçma sapan el hareketleri.
Öğrenmişsin Turabi abinden de, bravo.
Ekstra böyle sesli saçma sapan sevinçler.
Ake!
Yunus Emre'de bardak doldu.
Yani burası Survivor'sa sen biraz e, mental olarak da güçlü olacaksın.
İnşallah bir yerde kendini stoplar, frene basar bu arkadaş.
Emre! Emre. Ne var ya? Alayım. Ya? Niye kaçırıyor ne demek ya?
Survivor All Star iki bin yirmi dörtte haftanın üçüncü dokunulmazlığındayız. Sıcak temasla geçiliyor.
Adamın iki küpü var. Sen sonuncuyu atacaksın. İki tane küp kum torbası alıyorsun.
Haftanın üçüncü dokunulmazlığında kıran kırana mücadeleler. Suyun içinde çarpıştılar. Hata dolu oyunlar.
Ne var ya?
Şanslar ve şanssızlıklar izliyoruz. Nagihan düştü.
Sen bana böyle konuşamazsın.
O parmağını indir bak senin.
Sen bana konuşamazsın. Ha, sen bana konuşamazsın. Bizi dışarı çıkarın, bana konuşabiliyor.
Ya dışarıya gelsen ne olacak?
Hey, hey!
Arkadaşlar konseye on beş dakika ara veriyorum. Bir sakinleşelim.